Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Dishonored'ın on sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Hikayemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gecenin bir yarısında bu oyunu kaydetmek için bilgisayarın başına geçtim. Kahvem hazır. Sizlerin de hazır olmasını istiyorum. Sizlerin de kahveyi hazırlamasını istiyorum. Haydi başlıyoruz arkadaşlar. En son görevlerimizi yapmıştık. Tekrardan şehre dönmüştük. Lady Boyle'u öldürdük, hatırlıyorsunuz, maskeli baloda. Ee, gizlice öldürdük. Tekrardan şehre geldik. Burada kaldık. Burada kaydetmiştim. Tüm görevleri teslim edeceğim. Bir kontrol edelim arkadaşlar neler yapmıştık. Güçlerde ünlem var. Şu anda iki tane rünüm var. Ama ben e, burada hakimiyete vermek istiyorum. beş tane rüne ihtiyacım var, o yüzden bununla alakalı bir şey yok. Görevlerimize baktığımız zaman birinci görevlerde Lady Boyle'u öldür. Öldürdük. Avcı Oyu barında Pendleton'la konuşacağız. İmparator Naibi Lord Pendleton'dan bilgi alacağım. İkinci görevlerde e, o bir adama not vermiştik. Düello'da onu öldürmüştük ya. Onu da Avcı Oyu barında tekrardan o görevi alacağım. Neyse, teker teker şu görevlere gidelim. Dishonored harika bir oyun arkadaşlar. Son iki bölümde çok fazla şey yaşadık. Müthiş şeyler yaşadık. Hakikaten iyi ki başlamışım diyorum bu oyuna. dört. Bu arada F'ye basılı kaldığında silahı gizlersin diye bilgi geldi bana.
Attention, Dunwall citizens. The masked criminal is believed to be hiding in the quarantine district.
Ah, bunu o kadar aradım, o kadar aradım, bulamadım maalesef.
All citizens must report unexplained lights, odd sounds, and signs of conflict originating from evacuated buildings.
Etrafta rün yok zaten, şehirde bütün rünleri almıştık. Lord Pendleton'la bir görüşelim bakalım.
You did it. And now we've done away with a woman, a noble woman at that.
Başardın. Öldürdüğün kişi bir kadındı, hem de soylu bir kadındı. Ama bir boy yılanının tekiydi.
But Boyle was a bad She helped Lord Regent kill the Empress, so I don't
İmparator Naib'ine imparatoriçeyi öldürmesinde yardım etti. O yüzden onun için üzülmeyeceğim.
Personally, I heard you upheld my name in a rather spectacular style and at some risk to yourself.
Şahsen adımı kendini riske atarak onurluca koruduğunu duydum. Bunun için sana teşekkür etmek istiyorum. Bu küçük eşyanın nesiller boyunca aileme büyük
I want to thank you. This little item has been helpful to my family over the generations, but I think you'll find more use for it than I ever will.
faydaları dokunmuştur. Ama sanırım onu benden daha iyi yerlerde kullanabilirsin. Çekinme, al. Ver bakalım ne vereceksin?
Go on. Take it. You've had a long night, Corvo, but I fear it's not over.
Uzun bir gece geçirdin Corvo ama korkarım gece henüz bitmedi.
Havelock and Martin have already cooked up something more.
Havelock ile Martin çoktan sana yeni bir iş ayarladılar.
They would like to see you in Havelock's chambers above the bar.
Seni hemen görmek istiyorlar. Barın üstünde Havelock'ın odasındalar. Zaten biz de eşek gibi çalışıyoruz. Bize rün verdi. Rün verdi. Rünümüz üç oldu. Tamam. Bize eşek gibi çalıştırıyorlar hakikaten. Yani bizim sanki bir hayatımız yok. Özel hayatımız yokmuş gibi. Sırf onlara hizmet etmek zorundayız. Bakıyoruz. Bütün görevleri verdik. Amiral Havelock ile konuşacağız. Başka bir işimiz yok şu anda. Uyusak mı acaba ya? Notlar, notlar. Oyun hakikaten harika arkadaşlar. İyi ki başlamışım.
Attention. You are required to cooperate with overseers.
Gerçekten iyi ki başlamışım.
Corvo, the time has come.
Corvo, zaman geldi.
Everything we have done, everything that you have has served to make this moment possible.
Yaptığımız her şey, yaptığın her şey buraya kadar gelmek içindi.
The Lord Regent is exposed.
İmparator Naibi savunmasız Corvo, çırılçıplak.
Vulnerable.
Hem şu an saldırı için her şey hazır, tahta varmamıza bir adım kaldı.
And now everything is in place to strike at him. One step from the throne.
One man, one beating heart is all that's left of the forces that brought this city to the brink of ruin.
Bu şehri yıkımın eşiğine getiren güçlerden geriye kalan tek şey bir adam, atan bir kalp.
It is simple, but it will be far from easy.
Sıradan ama kolay olmayacak. İmparator Naibi'nin paranoyaklığı tavan yaptı.
The Lord Regent's paranoia has reached an all-time high.
Denetmenleri, parlamentoyu, mali desteğini ve güvenliğini sağlayan Sokolov'u
He has lost the support of the Overseers, the Parliament, his financial base, and he's lost Sokolov, who made his security technology.
kaybetti. Yani Bozduvar Kalesi'nde ona sadık kalan her kim varsa hepsi orada olacak.
So at Dunmore Tower, he's consolidated every remaining loyal man around him.
He knows something is coming.
Bir şeyler olacağını biliyor, senin geleceğini biliyor ve her şey onun haklı olmasına bağlı.
He knows you are coming. And everything depends on him.
Piero hazırlanmana yardım edecek, sonra Samuel seni kuleye geçidin olabildiğince yakınına götürecek.
Piero will help you prepare, then Samuel will take you close to the tower, near the water line. Last time you were there was the horrible day that all this started.
Orada bulunduğun son gün bütün bunların başladığı gündü. Şimdi oraya gidip sonunu getirecektin.
Now you will go there and good luck, Corvo.
Getireceksin. İyi şanslar Corvo.
I'm not sure what else we could say, other than our hopes are riding on
Umutlarımızın seninle olduğunu söylemekten başka ne yapabiliriz bilmiyorum. Son mu?
As overseers, they will be well provided for and serve the well-being of the community and the city.
Allah Allah. Sondan baş, ilk başta bir göreve bakalım. Samuel ile Bozduvar Kalesi'ne git. Kuleye dönüş. İmparator Naibi'nin saltanatının bitirilmesinin zamanı geldi ve eğer başarabilirsen Emily imparatoriçe olarak taçlandırılacak. Bozduvar Kalesi'ne dönmeli ve bir zamanlar imparator muhafızı olarak görev yaptığın o yere sızmalısın. Telaşından dolayı İmparator Naibi son aylarda güvenliği iyice arttırdı ve eğer bir alarm duyarsa saklanabileceği ağır savunmayla donatılmış bir oda yaptırdı. Görev ipuçları. Lady Boyle tarafından sağlanan maddi destek olmadığından İmparator Naibi tahtı sallanıyor. Artık son hamleyi yapıp İmparator Naibi Hiram Burrows ile şahsen ilgilenmenin vaktidir. Görev eşyası yok. Şurada bir Pendleton oyları var. Hevlak. Tebrik ederim size efendim. İmparator Naibi kaybettiği oylardan sonra çılgına döndü. Pendleton ailesinin desteğine bel bağlamış durumdaydı. Oylamayı da kolayca kazanacağını düşünüyordu. Tıpkı dediğiniz gibi Pendleton ailesinin oyunu alamayınca epey bocaladı. Ek ödenekler de kesildiği için maddi olarak da çaresiz durumda. Görünüşe göre şehir gözetimini ayakta tutan paralar yakın bir müttefikten geliyor. Müttefik, müttefikinden geliyor, müttefiğinden geliyor. Soylu ve güçlü bir kadın olabileceğinden şüpheleniyoruz. Hatta belki metresidir. Daha fazla istihbarat elde etmeye çalışacağım. Bildiğim kadarıyla şehir gözetimi haklı, hakkı olan parayı ve iksiri alamazsa sadakatini yitirmeye başlar. İçerideki dostunuz.
You've come very far, Corvo. We are almost there.
Burada bir şey daha var. Bir ihtiyarın hikayesi.
Bunları e, ben okumayacağım. Şöyle. Okursunuz bunu arkadaşlar. Ben de videoyu izlerken okuyacağım, zaman kaybı olmasın diye. Bölge haritası. Bir giriş, iki birinci kat, üç birinci kat. Bu ne işime yarayacak ki? Şurada bir not daha var. Hevla'nın günlüğü beşinci bölüm. Oo, şöyle. Yavaş yavaş indiriyorum. Tamam, bunları da daha sonra okuyacağız. Bir ihtiyarın hikayesi cilt bir. <clears throat> Bunları kesinlikle okuyun arkadaşlar. Boşa yazmıyor adamlar. Yani durdurup okuyun onları. Ben de okuyacağım. Bunların hepsini ben videoyu izlerken okuyacağım dediğim gibi. Sandığı açtım. Sandıkta balina yağı. Başka bir şey yok. otuz para veriyor. Şu aşağıda bir şey daha var. Kese. Para yapıyor bu. Başka bir şey yok sanırım.
I wish I had a fraction of your skills. I did, years gone by.
Hello, love. I once snuck into a party at the Brimsleys.
O da çok garipti.
Very strange it was, too.
Peki. Etrafta bir şey var mı diye bakıyorum da. Alalım bunları da, ne olur ne olmaz. Şu.
That is not the vintage I asked for, you half-wit ox.
İstediğim şarap bu değil, seni gerizekalı öküz.
Set it down.
Of, neyse ne. Koy şunu masaya.
I'm trying to write my memoirs.
Burada hatıralarımı kaleme almaya çalışıyorum. Hmm. Neyse, ben Samuel'e gideceğim arkadaşlar.
Corvo. Emily's hiding again. It started as a game, but it's turned into her way of teasing.
Tekrar saklandı. Başlarda oyun oynuyordu ama artık benimle alay etmeye başladı.
If you see her, will you send her back to me?
Eğer onu görürsen bana yollar mısın? Ders vakti geldi de.
It's time for her studies.
Emily mi? Kaçırmış olmasınlar. İsteğe bağlı. Emily'yi barda ara. Tabii ki ilk başta bunu yapacağım. Bakın bu yan görevler. Ben direkt Samuel'in yanına gidip göreve başlayabilirdim ama şu anda Emily'yi arıyorum arkadaşlar. Ders yapması lazım. Burada Emily buralarda bir yerde herhalde. Barda ara. Ya barda değilse?
Attention, Dunwall citizens, if you notice suspicious lights or sounds emanating from evacuated buildings, please bring this to the attention of City Watch.
Burada yok. Şurada bir not mu var? Yok, parlaklık sadece.
Maşallah bayağı para var. Emily nerede ya? Emily psikopat mısın? Nereye saklandın? Bir dakika, benim ilk başta Emily'yi bulmam lazım. Yazmıyor da. İsteğe bağlı. Hı hı, göstermiyor. Çöp kutusunun içine girmiş olabilir misin Emily? Bunlara yine geldik. Emily'yi gördün mü?
Had a fun night out, did you?
Bakmıyor öyle. Bar üst katta olabilir mi? Burası benim odamdı herhalde değil mi? Evet. Corvo'nun odası. Aa, rün var. Her kimsen ailemin en azından bir kısmını bağışladığın için teşekkür ederim. Hepimizin, özellikle biz Boyle kadınlarının düşmanları var. Bu şekilde bana bir iyilik yapmış oldun ve bir ödül hak ediyorsun. Bu notu hizmetkarlarımdan biri aracılığıyla seni tanıyan birilerine ulaştırdım. Yollarımız bir daha kesişmeyebilir. Allah Allah, bakın durduk yere rünü de bulduk arkadaşlar. Oyun beni çok şaşırtıyor ya. Gerçekten harika bir oyun. Kim bunun Türkçe yamasını yaptıysa <laughs> ellerine sağlık. Bu oyunu yabancı dilde oynamak olmazdı. Aha. Neredesin kız?
Attention Dunwall citizens.
Burada.
The streets adjacent.
Buldum. Şş, ses çıkartma.
Don't make any sound.
Kalista'dan saklanıyorum.
I'm hiding from Callista.
Bu oyunu sık sık oynarız.
It's a game we like to play. I remember playing hide and seek with you, too.
Seninle saklambaç oynadığımız zamanları da hatırlıyorum.
I don't know why it's so much fun to hide from her.
Ben de hatırlıyorum. İlk bölümde arkadaşlar.
Here.
İlk bölümde saklanmıştı.
This was at the edge of the river, in the mud.
İşte nehrin kıyısında çamurun orada buldum bunu.
I put it under my pillow for good luck, but it gave me bad dreams.
Şans getirsin diye yastığımın altına koydum ama kabus görmeye başladım. Senin olsun hediye.
You can have it, as a present. I should go do my lessons now.
Ne verecek? Herkes bize bir şeyler veriyor.
Hiding gets boring after a while anyway.
Sanırım derse dönmek zorundayım. Zaten saklanmak da sıkıyor bir süre sonra. Oo, gelenden geçenden rün arkadaşlar. Tamam, beş rün yaptık ya. Olamaz böyle bir şey. Hakimiyeti arttıracağım. İnsanları çok kısa bir süre için hakimiyet altına alacağız bundan sonra. Alıyorum. Eğitimi gör. Şöyle. İkinci seviyede insanlara da hakim olabilirsin. Başka bir insanın bedenindeyken sadece kapı açmak ve nesneleri taşımak gibi basit işler yapabilirsin. Hmm. Tamam. Artık insanların içine de gireceğiz. Hakimiyet. Sıfır. Çok uzaklarda aslında ya. Onu hakimiyeti şöyle yediye alsam.
Bunu da sıfıra falan alsam. Tamam, yedi oldu. Bu oyunu oynarken benim belim ağrıyor ya. Sadece bu oyunu oynarken, çünkü oyuna odaklanıyorum. Yani diğerlerinde de oyuna odaklanıyorum da bilmiyorum, bu oyun beni böyle hakikaten sarsıyor ya. Çok sarsıcı bir oyun.
Attention. You are required to cooperate with overseers as you would members of the War Guard.
Uçarken ışınlanalım mı? Şimdi tekrar şeye gideceğiz mi? Kadın, kadın da bana rün verir mi acaba barda?
Hello, sir.
Merhaba. Tamam, sen işine bak. Piero, benim için yapabileceğim bir şey var mı?
Hello to you. Do you need me to build something for you?
Her şeyi yapabilirim hemen hemen.
I can make anything, practically.
Yap. Ne yapabilirsin? Bir şey almak istiyorum. Yeni yükseltme var. Piero'ya getirdiğin taslak bu yükseltmeyi içeriyor. Yapışkan el bombası. Hiç kullanmadık. Ee, bunları alamıyoruz. Uyutucu okumuzu dolduralım. Yükseltmeler. Yükseltmeler. Mermi kapasitesi, ok kapasitesi, el bombası kapasitesi. Bunlara hiç gerek yok. Yapışkan el, hedeflere yapışan el bombaları açar. Hmm. Uyutucu oklar mücadele sırasında bile anında etki gösterir. Bunu almıştım sanki. Ha, almamıştım. Param yoktu. Bunu aldım. Boyle malikanesinde dünyanın şeyini bulduk. Parasını bulduk. O yüzden bir sürü paramız var şu anda. Tamam, yapışkan el bombasını da alalım. Corvo'nun tabancasını da yükseltelim. Yükselttikçe yükseltelim arkadaşlar. Satın alınanlar. Arbalet, kablolama aleti. Kısa devre yaptırmanı ve güvenlik sistemlerini lehine çevirmeni sağlar. Tek kullanımlıktır. yedi tane var zaten. Tabanca isabet yükseltme. Al. Hiç kullanmıyoruz ama alalım, ne yapacağız? Arbalet mesafesi. Tamam. İsabet. Al. Al al al. Para da kalmadı zaten. Tamam arkadaşlar. Bayağı bir şey aldık Piero'dan. Ee, yapabileceğimiz başka bir şey var mı? Bir kalbe bakalım. Bu kara nazar.
Before the sun rises, they toss any casualties into the river.
Güneş doğmadan önce zayiatı nehire atarlar. Adam veya tazı hepsi atılır.
Man or hound, they all go in. They top off the wine with river water, but eventually someone swoons, and fresh bottles are fetched from the cellars.
Şaraba nehir suyuyla son rötuşları yapıyorlar. Ama sonunda biri baygınlık geçirir ve taze şişeler gidip mahzenden alınır.
Their fate rests on your effort, on the strength of your hands and of your heart.
Kaderleri senin çabana bağlı. Ellerinin kuvvetine ve kalbine.
They stood in a circle around the candles and cut their hands to form their alliance.
Mumların etrafında bir daire oluşturup ittifak oluşturmak için ellerini kestiler. Kan ateşe değdikçe tısladı.
Blood hissed as it touched the flames. The conspirators found a safe harbor.
Komplocular burada güvenli bir ev buldular.
They take great care
Takip edilip edilmemelerine büyük özen gösterirler.
The ale here is sweetened with honey to hide the taste of the river brine.
Buradaki biralar nehirin tuzlu suyunu gizlemek için balla tatlandırılır.
The sober whispers, the drunk bell.
Ağırbaşlı, fısıldayarak konuşur. Çok içense bağırarak.
Fortunes have been won here, and lives have been lost.
Burada servetler kazanıldı, hayatlar kaybedildi.
The old man claimed a dark corner and drank himself into oblivion.
Yaşlı adam karanlık bir köşeye geçti ve unutulana kadar içti. Onu ilk önce tazılar buldu.
The hounds What have they done to me?
Bana ne yaptılar?
Somewhere in the basement below, hound kills hound, and money changes hands.
Aşağıda bir yerlerde köpeğin teki başka köpeği öldürür ve para el değiştirir.
Such laughter, and they sing old songs, pinning arms.
Ne kahkaha ama, eski şarkıları söylüyorlar, kollarını birbirlerine kenetliyorlar. Ama bu eski zamanlarda kaldı.
But that was from a happier time. Deals are made here, sometimes under the influence of wine.
Anlaşmalar bazen burada şarabın etkisinin altında yapılır. Bu etki bazen de bıçağın ucu olur.
Sometimes the influence is the point of a knife. Before the sun rises, they toss any casualties into the river.
Evet, tekrar başa döndü.
Men or hound, they all go.
Bu rüne bastığınız zaman, rünü elinize aldığınızda herhangi bir yere bakarak buna bastığınızda size bu kadın bazı hikayelerden bahsediyor. Bunları da dinlemek bence önemli. Oyunu kuru kuru bitirmek çok saçma.
Ready to face the Lord Regent? About time we took care of my say.
İmparator Naibi ile yüzleşmeye hazır mısın? İcabına bakmamızın zamanı geldi derim ben.
Long past time.
Bu iş çok uzadı. Gidelim. Haklısın. Bozduvar Kalesi'ne gidelim. Gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel oyun Dishonored. Gerçekten çok güzel oyun. Devam etmek için bir tuşa bas. Ay.
This is it, Corvo.
Büyük. İşte geldik Corvo.
Your last memories of Dunwall Tower might not be good ones, huh?
Bozduvar Kalesi'ndeki son hatıraların pek de iyi değil daha.
But maybe you can make up for what happened back then.
Belki o zaman yapılanları düzeltebilirsin. Nehir kapısından yukarı biraz.
Be a bit of a climb from the water.
Biraz tırmanman gerekecek.
Most important thing is killing the Lord Regent.
Vay be, bizi burada tutukladılar. En önemli şey İmparator Naibi'ni öldürmek.
Built himself quite a place at the top of the tower.
Kulenin tepesinde kendine bir yer hazırlatmış. Güvenli oda mı ne diyormuş adına.
Calls it a safe room or something.
Bana sorarsan çılgınlık.
Crazy if you ask me. Another point of interest damn tour, Corvo.
Sana tur attırmamın başka bir sebebi de şuradaki yayın kontrol istasyonu Corvo.
Broadcast control station here where all the announcements come from might be worth looking into.
Bütün duyurular oradan yapılır. Bakmakta fayda var yani.
You ready?
Hazır mısın? Bir daha görüştüğümüzde İmparator Naibi ölmüş olacak.
Next time I see you, the Lord Regent will be dead. And if not, well, it was an honor to serve with you.
Eğer ölmezse seninle iş yapmak bir zevkti. Görev bilgileri güncellendi. Şimdi. İmparator Naibi'nin saltanatına son ver. Bozduvar Kalesi'ne sız ve öldür. İsteğe bağlı yayın kontrol istasyonunu bul. Görev ipuçları. Alarmları kapatmak Naibi'nin çatıdaki sığınağına çekilmesine sebep olabilir. Yayın merkezi kulenin içerisinde. Naibi'nin lehine yapılan çığırtkanlıklara son vermek için güzel bir fırsat olabilir.
Evet. yirmi dakika olmuş arkadaşlar. Ben bu bölümü bitirmek istiyorum. Çok fazla uzamasın. Çok heyecanlı bir şekilde gidiyor. Oyunu burada kaydedeceğim. Amacımız bir sonraki bölümde İmparator Naibi'yi öldürmek. Biliyorum çok güzel bir yerde kestim. Ama kısa olması daha çok izlenmesine sebep oluyor. Uzun videolardan sıkılanlar var, zamanı olmayanlar var. O yüzden artık kanaldaki bütün videoları yirmi yirmi beş dakika arasında bitirmek istiyorum. Böyle. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölüm çok heyecanlı olacak. İmparator Naib'i öldüreceğiz. Bir son diyorlar. Bilmiyorum. Bakarsınız oyun da bitebilir. Bilmiyorum arkadaşlar. Çok güzel gidiyor. Her şey olağanüstü, kusursuz Dishonored'da. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala abone değilseniz Kırmızı Kep kanalına abone olabilirsiniz. Eğer aboneyseniz sevdiklerinize bu kanalı tavsiye ederek on bin hedefine bizi biraz daha yaklaştırabilirsiniz. Şunun şurasında dört yüz abone falan kaldı arkadaşlar. on bin olacağız. Şaka gibi. altı ay önce açmış olduğum Kırmızı Kep kanalı büyük bir ilerleyişle on bin aboneye yaklaşmak üzere. Bunun için destek olan herkese kocaman teşekkürler. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz, iyi ki Kırmızı Kep'i takip ediyorsunuz. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşeceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı Kep'te kalın. Hoşça kalın.